Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videom size Roblox'a yeni gelen Chipotle Burrito Maze adlı event oyununun bir tane bedava pelerin eşyası var. Burada sizlere bu pelerin eşyası nasıl alınır onu göstereceğim. Çok kolay bir şekilde bunu alabiliyoruz. Bayağı basit alması. Bu videoda sizlere bu eşyayı almayı göstereceğim. Ama videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarak bu tür videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Zaten kanalımın topluluk kısmında da söylemiş olduğum bir şey var arkadaşlar. Kanalıma bir tane çocuk tarafından sahte telif atıldı. Zaten bu telif olaylarını bilenler bilir. Bu teliften dolayı kanal kötü etkileniyor. Tabii ki de ben bunu kaldıracağım birkaç gün sonra ve bunun yasalara uygun şekilde de halledeceğiz. Ama kanalın düşmemesi için sizden tek istediğim şey arkadaşlar, like atıp abone olmanız ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmanız. Bu üç şeyi yaparsanız çok çok sevinirim ve beni çok desteklemiş olursunuz. Haberiniz olsun yani, like atıp abone olup bir de videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Şimdi hemen videomuza geçiyorum uzatmadan. Ondan önce sizlere bir tek şey göstereceğim. Discord'a nasıl gelirsin onu göstereceğim. Her videomun açıklama kısmında arkadaşlar Discord sunucum yazan bir link var. O linke direkt tıklayıp sunucuma gelebilirsiniz. Şöyle sunucumda her gün Robux çekilişlerimiz oluyor. Bu şekilde sizlere göstereyim. Sunucuma gerek bedava bir şekilde Robux'la kazanabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçiyorum. Şu şekilde hemen event oyununu açıyorum. Buradan direkt play'e basıyorum arkadaşlar ve event oyunumuza bir girelim arkadaşlar. Şöyle hemen oyunumuz açılsın. Orada size like atmayı unutmayın. Şöyle ben bir kaydı kontrol edeyim. Bir sıkıntı var mı yok mu falan. Tamam, bir sıkıntımız yok. Şöyle oyun açılıyor. Hemen şu şekilde oyunumuz yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde açıldı. Şu anda oyunun lobisindeyiz. Şimdi ne yapacaksınız onu söyleyeyim. Burada bir tane labirent var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya gidiyoruz. Ve buradaki iskeletle konuşacağız arkadaşlar. Şöyle hemen ilerliyorum. Şuradan geçelim hemen. Şimdi buradaki iskeletle konuşacağız. Şöyle E basıyorum ve direkt buradan konuşuyorum arkadaşlar. Ve buradan bizlere ne ödüller verileceği yazıyor. Bakın mesela işte burada eşyalar varmış. Bu bizlere 10 saniye görünmezlik veriyormuş. Bu 10 saniye bizlere hızlanma veriyormuş. Bu haritayı 10 saniye görme veriyormuş ve bu da süper jump veriyormuş arkadaşlar. Böyle canavarlar varmış ve bunlardan kaçmamız gerekiyormuş. Ve burada da checkpoint noktalarını söylüyor ve burada da alabileceğiniz bedava eşyaları söylüyor. Şimdi bu şekilde hemen başlıyoruz arkadaşlar labirentimize. Şöyle hemen oyunumuz başlıyor şimdi. Bu avokadoları aldığımızda direkt space'e basarsak böyle haritayı tamamen bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi bu parkur herkes, yani bu parkur diyorum, labirent herkes aynı. O yüzden yaptıklarını yaparak direkt hemen sona ulaşabiliriz. Şimdi direkt ilk baştan başlıyoruz bu şekilde. Buradan sağa dönüyoruz ve arkadaşlar buradan şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde yavaş yavaş göstereceğim size ezberleyin diye. Bu şekilde ilerliyoruz şöyle ve buradan sol yapıyoruz. Sonra dümdüz ilerleyip bir daha sol yapıyoruz. Sonuna kadar gidip buradan bir daha sol yapıp şuradaki checkpoint'i alıyoruz. Ardından buradan sağa dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dönüyoruz. Sonra şuradan biberi alıp hemen hızlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle gidiyorum.
Şöyle size daha iyi göstermeye çalışıyorum arkadaşlar, daha kolay almanız için. Şöyle hemen gidiyorum arkadaşlar. Şuradan karıştırmadan sizlere göstermeye çalışıyorum. Burada bir tane domates var. Hemen bunu da alalım. Şöyle görünmezlik kazandık. Şimdi buradan ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Hemen hatırlatmamızı yaptıktan sonra devam edelim. Şu şekilde hemen şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim ve şuradan hemen gidiyorum. Solda bir tane domates var. Biber var. Şöyle mısır alalım bir. Haritayı bir görelim arkadaşlar. Neredeyiz? Tamam. Şuradan ilerleyip şöyle karşıya geçip gideceğiz. Tamam. Anladım. Şöyle hemen kapansın burası. Şöyle bekliyorum. Tamam, şimdi biz nereden geldik? Şöyle gitmemiz gerekiyor. Hemen şöyle gidiyorum. Şuradaki biber alıp hemen hızlanalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim. Biber alalım. Bir dakika, buradan gidemiyoruz. Direkt şuradan gidelim arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle. Buradan da böyle dönüyoruz ve burada bir checkpoint'imiz var. Bunu da alıyoruz. Sonra buradan şöyle sağ yapıyoruz. Pek iyi anlatamadım ama siz yine de videoyu yavaşlatıp izlersiniz arkadaşlar yollarını. Şimdi burada nereden gidiyorduk? Şuradan gidiyorduk arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Şöyle hatta zıplama da alalım. Nereden gidelim görelim. Bakın arkadaşlar direkt. Yok, buradan gidilmiyormuş. Tamam, şuradan gideceğiz. Buradan gidiyorum. Şuradan arkadaşlar biberi alalım ve şuradan direkt checkpoint alacağız. Checkpointleri takip ederek gidiyoruz bu arada. Haberiniz olsun. Şuradan şöyle domatesimizi de alalım. Sonra arkadaşlar nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz ve evet, ortaya gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bedava eşyamızı alıyoruz. Şuradan direkt hemen iskelete E basıp konuşuyoruz. Ve buradan direkt kolektif arkadaşlar eşyamızı aldık. Tabii ki de ben bunu aldığım için şu anda badge vermedi. Hatta şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar badge'ler kısmından. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar ve burada Chipotle, işte nasıl okunuyor bilmiyorum. Chipotle Napkin Cape görmüş olduğunuz gibi bedava bir şekilde pelerinimizi almış olduk. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videolar için bildirimler <laughs> konuşamadım. Bu tür videonun devamı için de yorumlarda belirtmeyi unutmayın düşüncelerinizi. Arkadaşlar dediğim gibi şu anda sadece telif atıldığı için videoların izlenmesi falan düşebilir. O yüzden sizden tek istediğim şey like atıp abone olmanız ve bir de arkadaşlar videoyu arkadaşlarınıza paylaşmanız. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye.
<laughs> Sen de mi bay bay dedin?
Ben kurtum.
Tamam, sen kurtsun.
Ayak ayak.
Yani şuradaki kurt mu?
Evet.
<laughs> Tamam. Hoşçakalın. Bay bay.
Şuradan.